Evet arkadaşlar, birinci dersin konu anlatımını yaptık. Ne yaptık birinci derste? Bir noktada türev, bir fonksiyonun türevi, sağ sol türev ve limit süreklilik türev ilişkisiyle ilgili konu anlatımlarımızı yaptık. Şimdi bu derste, yani bu videoda soru çözümü yapacağız. İlk sorumuz hemen gelsin. Fx fonksiyonu x küp biçiminde tanımlanan reel sayılardan reel sayılara fonksiyonunun x eşittir 2 noktasındaki türevini hesaplayınız. Hemen noktada türev formülünü hatırlayalım. Yani formülü derken tanımı. Limit x'ler 2'ye giderken fx nedir? X küp eksi fx0, yani 2'yi fonksiyonda yerine yazacağız. Yani şurada bir formülü de hatırlayacak olursak limit x'ler x0'a giderken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 idi. Geldik şimdi noktayı fonksiyonda yerine yazdık. 8 geldi. Aşağıda ise x eksi 2 ifadesini görüyoruz. Daha önceki videoda da buna benzer bir soru çözmüştük. Yine iki kare farkını kullanmıştık onda. Şimdi küp açılımını, yani küp farkını kullanacağız. 2 küp farkını. X'ler 2'ye giderken bunu nasıl açıyoruz? X eksi 2 çarpı x kare artı 2x artı 4 şeklinde açıyoruz. Aşağıda da x eksi 2 var. Burada sadeleşen ifadeler olacak. X eksi 2'ler sadeleşti. Ve ben buradaki 2 değerini buradaki x gördüğüm yere yazarsam ne olacak? 4 artı 4 artı 4'ten 12 olarak bulunacak arkadaşlar. Şimdi devam edelim diğer soruyla. Bu soruda ise fx fonksiyonu 1 bölü x olarak verilmiş ve 2 noktasındaki türevini hesaplayınız diyor. Yine buradaki nokta türevi formülünü kullanacağız. Yukarıdaki şu formülü kullanacağız yani. Evet, yazalım limit x'ler 2'ye giderken fx fonksiyonumuz 1 bölü x eksi fx0 yani 1 bölü 2 olacak. Bölü x eksi x0 x eksi 2 şeklinde yazdık. Burada bir düzenleme yapalım. Limit x'ler 2'ye giderken burada payda eşitleyelim mesela. 2 eksi x bölü 2x bölü x eksi 2. Bakalım kontrol edeyim. 2 eksi x bölü 2x bölü x eksi 2. Aynen böyle. Devam edelim. Limit x'ler 2'ye giderken 2 eksi x bölü 2x çarpı 1 bölü x eksi 2 şeklinde bunu düzenleriz. Burada yine sadeleşen ifadeler olacak. Bunlar sadeleşecek ama yukarıda bir eksi kalacak. Yani Limit x'ler 2'ye giderken eksi 1 bölü 2x olacak. Ve ben burada artık x yerine 2 değerini yazarsam eksi 1 bölü 4 olarak türevimi hesaplamış olurum. Az kaldı. Türev tanımlarından sonra bundan sonra türev alma kurallarına geçeceğiz. Orada çok çok daha rahat türev almaya başlayacağız. Şimdiki sorumuz fx fonksiyonu köklü bir şekilde verilmiş. Hemen rengimi değiştiriyorum. Fx fonksiyonu kök x olarak verilmiş ve türevini bulunuz diyor. Herhangi bir noktadan bahsetmiyor. Gördüğünüz gibi fonksiyonun türevini bulacağız. O zaman yine kuralımızı hatırlatalım. Limit h'lar sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h. Evet, bu formülü kullanacağız. Yazıyorum. X gördüğüm yere x artı h yazacağım yani. Limit h'lar sıfıra giderken kök içinde x artı h eksi kök x bölü h şeklinde limitimi yazdım. Yani bir fonksiyonun türevi tanımını yazdım. Buradaki limiti nasıl çözeriz? Limit konusundan da hatırlayacağız. Böyle köklü ifadelerde ne yapıyorduk? Böyle köklü ifadelerde kökü eşleniğiyle çarpıyorduk. Yani x artı h artı kök x ile çarpıyoruz. Ve aynı zamanda aynı ifadeye böleceğiz. Çarpıp bölüyoruz. Değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Yukarıdaki ifadeyi yazalım şimdi. Limit h'lar sıfıra giderken yukarısı x artı h eksi x bölü h çarpı kök x artı h artı kök x haline geldi. Burada sadeleşenler olacak mı? Olacak. Bu gitti. Bu gitti. Yukarıda h kaldı. H'lar sadeleşti. Geriye ne kaldı o zaman? Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda ise kök x artı h artı kök x kaldı. Ve limit h yani sıfıra gidiyordu. Sıfıra giderken de ne oldu? Burası 1 bölü 2 kök x oldu. H yerine ben 0 yazarsam kök x artı kök x 2 kök x yapar. Gerçekten de ileride göreceksiniz ki kök x'in türevine direkt 1 bölü 2 kök x diyeceğiz artık ve bunu artık aslında ispatlamış olduk biz türev tanımını kullanarak. Gelelim sabit fonksiyonun türevine. Burada da yine fonksiyonun türevi denmiş. Herhangi bir noktadaki türevi denmemiş. O zaman yine ne yapıyoruz? Yukarıdaki formülü kullanacağız. Yani şuradaki formülü kullanacağız.
Kullanalım. Limit h'lar sıfıra giderken fx artı h demek yine c demek. Eksi fx yine c. Aşağısı da h. Buradan c eksi c'den ne geldi? Zaten direkt bu limitin sonucuna 0 diyorum. Sabit fonksiyonun türevi sıfırdır arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Tanımla görmüş olduk. Gelelim son sorumuza. Burada fx eşittir mutlak değer x şeklinde tanımlanan bir f fonksiyonu verilmiş ve bunun x eşittir 0 noktasındaki türevini hesaplayınız diyor. Şimdi mutlak değer fonksiyonundan hatırlayacaksınız ki x eşittir 0 kritik noktadır. Kritik nokta. Aslında ben bu fx fonksiyonunu parçalı şekilde yazacak olursam nasıl yazarım? 0 kritik nokta olduğu için x'ler küçük 0 için incelerim. X'ler büyük 0 için incelerim. Eşitliği nereye yazarsam yazayım önemli değil zaten. X'ler 0'dan küçükken eksi x, 0'dan büyükken normal x olarak görünür. Şimdi bu fonksiyonda türev alacağız ama nasıl bir türev alacağız? Kritik nokta olduğu için sağ ve sol türev alacağız. Sağ sol türev alacağız. Sonuçta türevin olması koşulundan bir tanesi de sağ türevin sol türeve eşit olmasıydı. O zaman sağ türevle başlayalım. Yani sıfıra sağdan gidelim. Limit x'ler sıfıra sağdan giderken fx fonksiyonumuz x eksi x0 fx eksi fx0, yani fonksiyonda sıfırı koyduğumuz zaman yine 0 olacak. Bölü x eksi 0 oldu. Buradan nasıl bir sonuç geldi? 1 geldi. Şimdi gelelim limit x'ler sıfıra soldan giderken eksi x olacak. Yani fx eksi fx0 bölü x eksi x0. Şöyle bir ifade geldi. Yani burada limit h'lar sıfıra soldan giderken eksi x bölü x oldu. Burada x'ler sadeleştiği zaman eksi 1 değerine ulaşıyoruz. Demek ki sol limitimiz, yani sol türevimiz eksi 1, sağ türevimiz 1. Bunlar birbirine eşit değil. O zaman ne diyeceğiz? Türev yok diyeceğiz. Yani biz ilk videoda aslında bir şeyden bahsetmiştik. Grafikte sivri köşelerin olduğu yerde türev yok demiştik. Bunun grafiğini çizecek olursak hemen şöyle mutlak değer x'in grafiğini tam sıfırda bir sivri nokta yapıyor. O yüzden burada türev yoktur diyoruz mutlak değerde.
Ve devam ediyoruz diyeceğim ama son sorumuzmuş. Umarım anlaşılmıştır. Umarım çözdüğümüz her soru anlaşılmıştır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada türev anlatımını, soru çözümünü beğendiyseniz lütfen videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.